Dostlar, halen bilmeyen olduğunu bildiğim için e, Go Maç Ligi'nden de yani hemen şuradan halen efsanevi Pokemon almak mümkün. Bunu oynamadığınız için bilmeyen arkadaşların sayısı çok fazla. Diyelim ki şu an basayım açayım göstereyim aynı zamanda. Şöyle işliyor buradaki sistem. Şu an akında gördüğünüz herhangi bir efsane Pokemon buraya yansıyor dostlar ve bu sürekli oluyor, haberiniz olsun. Ve bu topları atabildiğiniz kadar atabiliyorsunuz. Bir top limiti, sınırı yok. O açıdan da buradan aldığınız Pokemon garanti olarak yüzde yüz ihtimalle sizin oluyor dostlar. Yani akına hangi Pokemon gelmişse o Pokemon buraya geliyor. Yakın zamanda da çok güzel Pokemon'lar gelecek. O yüzden rankınızı bir an önce yirmiye ulaştırırsanız siz de Go Maç Ligi'nden efsane Pokemon alabilirsiniz ve genelde buradan aldığınız Pokemon'ların I V'leri iyi oluyor dostlar. Ben çok fazla Shiny almışlığım da var. Kanalda da örnekleri var. Şuradan hemen üç maç yaptığınız zaman üçüncü maçta gelen Pokemon'u alıyorsunuz. Ama dediğim gibi rankınızın, rütbenizin yirmi seviye üstü olması lazım. Bu çok zor bir şey değil. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve şu an gördüğünüz gibi şuradan bakayım örnek bir var mı? Evet. Gördüğünüz gibi efsane Pokemon akınlarda ve bu efsane Pokemon aynı zamanda e, maç liginde de olmak zorunda dostlar ve değiştiği sürece de değişiyor. Yani maç liginde hangi Pokemon'un vereceğini, şu an var olan hangi efsane Pokemon varsa o Pokemon'u verdiğini bilebilirsiniz. Yakın zamanda değişecek. Çok güzel Pokemon'lar geliyor. O yüzden bence rankınızı bir an önce yirmiye tamamlayın. Siz de ücretsiz efsanevinizi mutlaka alın.